Kesildiğinde, son balık tutulduğunda beyaz insan paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anlayacak.
Onlar Su Elçileri. Su Elçileri Eğitim ve Farkındalık Artırma Teknik Destek Projesi, Orman ve Su İşleri Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı bir araya getirdi. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu tarafından da desteklenen proje için iki milyon üç yüz kırk dokuz bin avro bütçe ayrıldı.
Ben Allah.
Üç yıl boyunca çalıştık ve sonunda amacımıza ulaştık. Bugün başladık. on ay sonra da bunun sonuçlarını hep beraber alacağız.
Proje ile yediden yetmişe herkeste suyun doğru tüketilmesiyle ilgili farkındalık oluşturulması hedefleniyor. Projenin en önemli unsuru çocuklar.
İnşallah suyu herkes korur. Dünyamız susuz kalmamalı, tasarruflu kullanmalıyız.
Milli Eğitim Bakanlığı proje çerçevesinde okul öncesi ve ilk ve orta öğretim müfredatında düzenlemeler yapacak. Okullarda su elçileri kulüpleri kurulacak. seksen beş devlet memuru eğitimci olarak yetiştirilecek ve kırk bin kişi bilgilendirilecek.
Bunlar hem ders materyalleriyle hem onların e, T R T ile işbirliği içerisinde yapacağımız çizgi filmlerle e, etkili bir farkındalık oluşturacağımızı düşünüyoruz.
T R T Çocuk Dergisi altı yaşında.
Su Hayattır sloganıyla Ankara'da su elçileri bir araya geldi. Çizgi filmler hazırlanacak, kamu spotları izlenecek. Türkiye'nin dört bir yerinde su elçileri suyun farkındalığını anlatacak.
Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu da projenin ortağı ve destekçisi. Yaşam kaynağı suyun korunması amacıyla T R T Çocuk kanalında otuz dokuz bölümlük çizgi film ve kamu spotları yayınlanacak. T R T Çocuk Dergisi su elçileri ile ilgili özel bir sayı çıkaracak ve iki yüz elli bin öğrenciye dağıtacak.